Baby Walk, Baby Oscar. O bir Oscar. O bir Oscar'ın yavrusu. O bir küçük Boyka. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Gördüğünüz gibi şu an ne yapıyorum? Köpeklerimin kaldığı odayı temizlemeye çalışıyorum. Neden? Çünkü bu yaramazlar buraya güzel bir yatak koymuştum yatmaları için. Onu paramparça etmişler. Bunlar suçlu bunlar. Bak bakayım bana bak. Suçlu. Heh, bana bak. Sarı göz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası bunların bahçesi. Yani elimden geldiğince hayvanlarıma güzel bakmaya çalışıyorum ama bu şekilde dağılmış yataktır, döşektir. Bunların parçalarını toplamaktan bıktım artık. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Ama kıyamıyorum bunlara yine. Geçen havalar yağmurluydu. Bu eşek sıpaları içeride yatsın diye öyle güzel bir yatak koymuştum. Neyse. Gördüğünüz gibi işte. Burayı toplamaya çalışıyorum. Yardım edecek mi bana Boyka? Ha? Yardım edecek mi? Anca oynarsınız siz. Anca oynayın. Eşek sıpaları sizi. Bu arada Boyka'nın gelişimi güzel gidiyor. Çok şükür arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Elimden geldiğince güzel bakmaya çalışıyorum. Ama mamaya falan da alıştırmıştım. Son zaman mama yemez oldu. Neden? Çünkü bol bol kendisi et yedi. O etleri yedikten sonra da mamaya olan talebi azaldı. Ama olsun. Şimdi birazdan gidip yine tavuk eti alıp geleceğim bunlara. Son kalanları biraz önce yedirdim çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Toplamaya devam arkadaşlar. Şimdi şu çuvalın içini doldurdum. Büyük parçaları ellerimle tek tek böyle. Geriye kalan küçük parçaları da süpürgeyle süpürüp bir alana toplayıp oradan tekrar ikinci çuvalı doldurup bu görmüş olduğunuz alanı tertemiz yapacağım. Neredesiniz Junior'lar? Oscar otur bakayım kızım. Otur.
Aferin benim akıllı kızıma. Sen de otur Boyka. Aferin benim oğluma. Bu arada beni takip edenlere sesleniyorum buradan. Arkadaşlar videoları beğenip yorumlarınızı esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorum çok sık video atamıyorum ama önümüzdeki ilerleyen zamanlarda inşallah düzenli bir şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Ve gösteren videolar yapacağım zaten. Onunla ilgili çektiğim eğitim videoları olacak. O yüzden takipte kalın. Otur. Otur kızım oraya. Otur. Şş, kime diyorum ben? Bak şimdi. Yavrum oturuyor. Otur. Bekle orada. Gördüğünüz gibi bak. Bekle orada. Şimdi Boyka gelecek. Oscar da gelmeye çalışacak ama gelemeyecek. Bekle orada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bekle. Hayır. Bak şimdi geleceğim. Gel buraya. Gel. Bekle orada. Otur. Aferin benim kızıma. Buradan da güneş vuruyormuş. Yani ben Oscar'ı videolarımda da var zaten. Sokakta salak bir şekilde gezdirebiliyorum. Çok rahat. Ama yeri geliyor Boyka bak nasıl dinliyor bak bak. Şaka. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olursanız, destek atarsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.